Şimdi ise efendim ağız ve diş sağlığımızla devam ediyoruz. Şimdi ağız ve diş sağlığımızı korumak çok önemli. Bunun için günde 2 defa 3'er dakika dişlerimizi fırçalamalıyız. Uzmanlarımız böyle söylüyor. Peki diş eti hastalıklarından korunmak için neler yapmalıyız? Ayrıntılarını uzman doktor Tansu Erakman'dan alıyoruz.
Diş eti hastalıkları aslında bizim tüm diş hekimliği alanımızda en sinsi hastalıklardandır. Çünkü diş eti hastalığı doğru dürüst ağrı yapmaz. Diş eti kanaması yapar ama bazen çok ufak yapar, geçer, sonra tekrar yapar. Duruma göre değişebilir. Hastada özetle çok fazla ciddi bir rahatsızlık vermez. Dolayısıyla kişiler de herhangi bir problem olduğunu kolay kolay anlayamazlar. Biraz böyle hani geçiştirirler ve genellikle de ilerlemiş bir şekilde doktora gelirler. Ne zaman gelirler? Dişleri sallanmaya başladığı zaman. Peki diş eti hastalığıyla dişlerin sallanmasının ne alakası var diyebilirsiniz. Diş eti çene kemiğini saran, kaplayan bir yapıdadır. Neye benzetiyoruz bunu? Duvardan duvara bir halıya benzetiyoruz. Nasıl ki halıyı kaldırdığımızda altta sert bir zemin varsa diş etini de kaldırdığımız zaman altta hemen kemik doku var. Peki diş eti hastalığı olduğu zaman ne oluyor? Diş eti hastalığında problem, iltihap aşağıya doğru ilerliyor. Yani kemiğe doğru ilerliyor. O zaman da kemik erimeye başlıyor. Kemik eridiği zaman ne oluyor? Bunu bir dişin kökü gibi düşünün. Kemik sıkı bir şekilde sarıyor. Diş eti hastalığında kemik eriyor demiştik ya. Kemik diş kökünün ucuna doğru azalmaya, çekilmeye başlıyor. Yani boynundan tutan kemik, dişin kökünü boynundan tutan kemik aşağı doğru ilerliyor. O zaman ne oluyor? Diş sallanmaya başlıyor. Tabi bu durumda ileri derecede kemik kaybı ortaya çıkmış oluyor. Bizim bunların tedavisini yapmamız lazım. Diş eti hastalıklarında iki türlü ana tedavi vardır. Birincisi detartraj dediğimiz daha basit bir tedavi. İkincisi küretaj dediğimiz daha derinlemesine olan bir tedavidir. Küretaj tedavileri doğal olarak biraz daha uzun sürer. Zaten küretaj, kürete etmek yani temizlemek, kazımak anlamındadır. Biz kötü dokuları, daha doğrusu enfekte dokuları, diş etinde veya kemikte oluşmuş, dişin kök yüzeyine yapışmış dokuları kazıyaraktan ortamdan çıkartıyoruz. Diş eti hastalıklarında tabii bu kazımayla çıktığı için bu enfekte dokular mutlaka ve mutlaka bu dokuların tekrardan cilalanması, pürüzsüz yüzey haline getirilmesi gerekiyor. Tabii diş eti hastalıklarının en büyük sebebi oluşan diş taşlarıdır. Ama diş taşı çok az olan kişilerde de diş eti hastalığı olabilmektedir. Dolayısıyla bizim bu diş taşlarını güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Bunları ortamdan uzaklaştırmamız lazım. Biraz önceki küretaj örneğinde verdiğim gibi diş taşı temizliğinde de, yani detartrajda da biz diş yüzeyini kazıyarak bu diş taşlarından uzaklaştırdığımız için çizmiş oluyoruz. Pürüzlü bir yüzey haline getirmiş oluyoruz. Pürüzlü yüzeyleri de doğal olarak sevmiyoruz. Çünkü pürüzlü yüzey olduğu zaman bu yüzeye kolaylıkla diş plağı yerleşebiliyor. Tekrardan bu plak da taşa dönüşebiliyor. Tabii halk arasında sizleri en çok rahatsız eden şey ne? Diş eti hastalıkları ile ilgili diş eti çekilmeleri. Bunlar dişlerin arasında oluşan siyah boşluklarla gibi de görünebilse de çok daha çirkin bir görüşe de, görünüme de ulaşabilmekte. Bunlar için de çeşitli diş eti ameliyatları yapılmaktadır.
Uzman Doktor Tansu Erakman'a çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki bölümlerde de yine ağız ve diş sağlığımızla ilgili en çok merak edilenleri anlatmaya devam edecek diyelim ve önümüzdeki hafta cumartesi günü yine aynı gün ve aynı saatte Haber Global ekranlarında görüşünceye dek efendim hoşça kalın, sağlıkla kalın.